Çabuk döndü yüzünü rakip kaleye. Paslaşarak bir yüksek top. Kafa indirildi. Kale önü kafa vuruşu ve gol. Kanattan İstanbulspor İbrahim yerden çevirmek istedi. Baktı içeriye. Orta geldi arka direkte savunmanın müdahalesi. Alanına dahil edilmesini istiyor. Jorge Jesus görüntüde. Fenerbahçe'nin başında resmi karşılaşmalarda sadece iki yenilgi gördü. 68 yaşındaki tecrübeli teknik adam. Şut açısını aradı, kapandı önü. Willian Arao atak devam ediyor. Miha Zajc havalandırdı Ferdi'ye doğru. Kontrol etti. Ortayı yaptı. Ön direk Mehremic, itirazlar var Fenerbahçeli oyuncularda. Penaltı noktasını işaret etti. Şut açısını aradı, kapandı önü. Willian Arao atak devam ediyor. Miha Zajc havalandırdı Ferdi'ye doğru. Kontrol etti. Var Fenerbahçeli oyuncularda, penaltı noktasını işaret etti. İşte Jorge Jesus. Jensen ve Batshuayi işareti bekliyor maçın hakeminden. O işaret geldi. Michy Batshuayi geliyor. Batshuayi vurdu ve gol! Olayı. İstanbulsporlu oyuncular topu dışarıya bırakmıştı. Fenerbahçe'de topu rakibine verdi. Buldu Emre Mor. Pasını aktardı İrfan Can Kahveci'ye. Baktı kaleye. İrfan Can vuruyor ve gol!